Tarih bizi gömemedi ve gömemeyecek. Bunu da aşacağız. Ağır bir tehdit oluşturacaklar. Hızlı bir şekilde mafyalaşma sürecini başlattılar bile. Bu Suriyeli belası dışında şimdi ülkemize Afgan ordusunu sokuyorlar. Türk milletine huzursuzluğa mal olmaktadır. Türk milletine cana mal olmaktadır. Erdoğan Türk milletinin huzurunu sabote etmiştir. Sıfır numara bir salaklıktır. AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan kısa bir süre önce yaptığı açıklamada bugün Avrupa ülkeleri hala huzur içinde yaşıyor olmasını Türkiye'nin 4 milyon sığınmacıyı kendi topraklarında misafir etmesine borçludur dedi. Ama 4 değil, 8 milyon sığınmacı ve kaçağı Türkiye Cumhuriyeti topraklarına doldurarak Erdoğan Türk milletinin huzurunu sabote etmiştir. Erdoğan 8 milyon sığınmacıyı Türkiye'ye doldurarak Türkiye'nin milli birliğini tehdit etmiştir. Erdoğan 8 milyon Suriyeli'yi Türkiye'ye doldurarak ve Afgan'ı vesaire emperyalizme Türkiye'yi karıştırması için sosyolojik zemin yaratmaktadır. Erdoğan'ın görevi Avrupalıların huzur içinde yaşamasını sağlamak değildir. Erdoğan'ın görevi Türk milletinin huzur içinde yaşamasını sağlamaktır. Bu Suriyeli belası dışında şimdi ülkemize Afgan ordusunu sokuyorlar. Arkadaşlar, Ankara'nın yanında Gölbaşı'nda 50 kişilik gruplar halinde bildiğiniz, buradaki kameraman arkadaşlara söylüyorum, hepiniz askerlik yaptınız. Nizami yürüyüşle geçiyorlar ya, 50'lik kollar halinde. Tamam mı? Bunu biz görüyoruz, siz görüyorsunuz da Milli Savunma Bakanı mı görmüyor? Emniyet Genel Müdürü mü görmüyor? Hadi canım siz de. Biden'a verilen ve Biden'ı Amerikan kamuoyu önünde müttefiklerini Taliban'ın eline bırakıp küçük düşme riskinden kurtarmak için yapılan bir kabuldür bu. Amerikalılar bunları Türkiye'den götürmeyecekler arkadaşlar. Bunların çok büyük bir bölümü Türkiye'de kalacak. Kamu güvenliği için.
Ağır bir tehdit oluşturacaklar. Hızlı bir şekilde mafyalaşma sürecini başlattılar bile. İlk gelen dalganın 2016-2017'de başladığını televizyonlarda yapmış olduğum açıklamalardan görebilirsiniz. Yine Kabil Büyükelçiliğine dadanan bir mafyanın nasıl oradan Türkiye'ye vize aldığını yıllar önce televizyonda yapmış olduğum açıklamada söylemiş ve soruşturma açılmasını istemiştim. Açılmadı. Şimdi de arkadaşlar bir kısım Afgan Türkiye'ye pasaportunda damga olmadan giriyor ve daha sonra resmi makamlardan oturma izni alıyor. Ne biçim bir rezalet. Türk milleti kendi ülkesinde sığınmacılardan korkar oldu. Özetle Erdoğan'ın yanlış sığınmacı politikası Türk milletine paraya mal olmaktadır. Türk milletine huzursuzluğa mal olmaktadır. Türk milletine cana mal olmaktadır. Yıllardan beri uyarıyoruz Türkiye'yi. Yapmayın. Hiçbir toplum bu kadar büyük bir dış göçü sonunda felaket olmadan bitiremez. Biz böyle söylerken AK Parti'nin Türklükten nasibini almamış temsilcileri utanmadan Suriyelileri gitmesini isteyenler önce kendileri gitsinler geldikleri yere diyerek Türk milletini Orta Asya'ya gitmeye davet ediyorlar. Bilin ki emperyalizmde, emperyalizmin satılık kiralık uşakları da ne isterseniz yapın, Türk milleti 950 sene önce Malazgirt'ten 26 Ağustos'ta Anadolu'ya girdi. Bu sene 950. seneyi kutlayacağız. Gelecek 950 senede de, gelecek 1000 senede de Anadolu coğrafyasında yaşamaya devam edeceğiz. Biz gitmeyeceğiz. Biz buradayız. Suriyeliler gidecek, Afganlar gidecek, 184 ülkeden gelmiş kaçaklar gidecek. Buraya ancak turist olarak gelirler. Vatanımızı kimseyle paylaşmayacağız. Dün şehit olan 18 yaşındaki gencimiz Emirhan için Twitter hesabından bir başsağlığı dilemeyen, sahtekar, emperyalizmin uşağı, vatan haini gruplar şimdi Ümit Özdağ provoke etti diye bana saldırırken Türkiye'nin geleceği noktayı 2011'den bu yana daha ilk savaşın ilk günlerinde bu bizim başımıza büyük bela açacak, burayı kışkırtmayalım diye uyarmış olmama rağmen ve bugün geldiğimiz noktayı ve Allah korusun daha kötüsü konusunda ülkeyi, devleti yönetenleri, servisleri, güvenlik sistematiğini her vesileyle uyarmış olmama rağmen şimdi çıkıp Ümit Özdağ provoke etti demek terbiyesizlik değil, sıfır numara bir salaklıktır. Türk halkına sizin aracınızla bir çağrıda bulunmak istiyorum. Değerli yurttaşlar, Türkiye üzerinde büyük bir oyun oynanıyor. Saray rejimi aymaz politikalarıyla bu oyunu kolaylaştırıyor. Sığınmacılar konusundaki haklı tepkinizi ne yaparlarsa yapsınlar sokağa dökmeyin. Sığınmacılar konusundaki haklı tepkinizi 2023'te hem saray rejimine hem bu sarı muhalefete göstermek üzere saklayın içinizde. Öfkenizi, kızgınlığınızı, kırgınlığınızı, üzüntünüzü bastırın. 2023'te bir referandum olacak seçimlerde. Burada vereceğiniz oyla aslında bir tek sorunun cevabını vereceksiniz. Bu cevap ülkenizi sayıları 8 milyona dayanan sığınmacılarla paylaşacak mısınız? Onlar burada kalacaklar mı? 9 milyon Suriyeliyi beslemeye devam mı edeceksiniz? Onları burada tutan, besleyen saray rejimine ve aslında ondan farkı olmayan sarı muhalefete mi destek vereceksiniz? Yoksa yeter artık deyip Türk milletinin kaynaklarının sömürülmesine, çocuklarının öldürülmesine, kadınlarımızın, kızlarımızın taciz edilmesine hayır diyerek herkes kendi ülkesine gitmeli diye oy mu vereceksiniz? Tarih bizi gömemedi ve gömemeyecek. Bunu da aşacağız. Geleceğe umutsuz değil, geleceğe ümitle bakın. Çünkü bunların hepsini aşacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.